Sağlıklı Yaşam Okulumuzda bir videoyla daha beraberiz. Sizinle bugün sirkencübin şerbetini hazırlayacağız. Ecdattan yadigar bu formülün önce gelenekte doğrudan sirke şeklinde hazırlanmış şeklini sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun için ihtiyaç duyduğumuz malzemeler 5 litre su, 1 kilogram çiçek balı. Oda sıcaklığında çiçek balını karıştırıyoruz. Suyla damak tadımıza göre kaya tuzu ekliyoruz. İsteyenler elma kabuğu da ekleyebilir. 15 gün kadar serin bir yerde ağzını tülbentle kapatmak suretiyle bekliyoruz. Bu işlemin ardından birikmiş küfü ve kalıntıları süzüp ağzını sıkıca kapattıktan sonra güneş görmeyen serin bir yerde bir sene bekletip kullanabiliriz. Şimdi beraber sirkencübin şerbeti hazırlayalım. Bu şerbet için ihtiyaç duyduğumuz malzemeler sirke, elma sirkesi tercihen ve elma kabuğundan yapılmış elma sirkesi ve bal, çiçek balı. Her bir su bardağı için bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı elma sirkesi koyuyoruz. Burada zaten üzerinde litresi yazılı bir oda sıcaklığında suyumuz var. 1 litre tam, 1 litre yani 5 bardak suyu boşaltıyorum. 5 bardak su bardağı ölçeğinde suyumuz olduğu için tahta kaşık kullanıyoruz tabii. 5'er kaşık sirke ve bal ekliyoruz. Tahta kaşıkla balı ve sirkeyi iyice homojen hale getirene kadar karıştırıyoruz. Evet, homojen hale gelen sirkencübin şerbetimizi ağzını kapatıp serin bir yerde yarım saat dinlendirdikten sonra ikram edebiliriz. Sirkencübin şerbetini sabahları birer su bardağı tüketmemiz halinde hazmı kolaylaştırır, şişkinliği giderir, bağışıklığı güçlendirir, enerjik olarak güne başlamamızı sağlar, kan şekerini ve tansiyonu düzenler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.